Sadık Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, bizler deyiz, sağ olun. Buyurun sizleri tanıyalım Sadık Bey.
Biz Aydın İncirliova'da oturuyoruz. yirmi beş otuz yıldır da devecilik yapıyoruz. Deve çiftliğimiz var. Deve çiftliğimizde de son on yıldır deve sütü üretimle beraber deve sütü işimizde artış oldu deve sütünde.
Evet.
Bu yüzden de memleketin değişik yerlerinden şifa için arayanlar oluyor.
Evet.
Karaciğere çok iyi geldiği söyleniyor. Otizmli çocuklara çok iyi geldiği söyleniyor. Şeker hastalarına iyi geldiği söyleniyor. Yani bu şekilde şifa için memleketin her yerine gönderebiliyoruz.
Biraz e, her tarafa gönderebiliyorsunuz.
Evet.
Yani deve sütünün özelliği ne peki? Yani diğerlerinden farkı ne? Faydaları ne?
Deve sütünün özelliği e, yaklaşık beş yıl beş yıl önce Ankara Üniversitesi'nden Zeynep Semen adında bir e, üniversite dördüncü sınıf veterinerlik okuyan bir e, kız kardeşimiz geldi buraya.
Evet.
E, dedi ki ben e, tez yapmak istiyorum deve sütüyle ilgili. yirmi gün burada kaldı. yirmi gün boyunca e, her gün yarım litre süt aldı bizden. Taze süt. E, Ankara'ya gitti sonra. E, Ankara'dan sonra da bize e, iki, iki ay sonra falan bir rapor gönderdi.
Evet.
Dedi ki çok yüksek C vitamini var. Yara kurutu, kurutucu özelliği çok yüksek. Bir de e, raporda şöyle bir şey yazıyordu. Anne sütünde yüzde yetmiş sekiz olan çocuğa yarayan vitaminler, e, inek sütünde yüzde on iki on üç olan vitaminler, deve sütünde e, yüzde kırk sekiz elli ikileri bulduğunu söyledi. Bu yüzden de bir e, bu talep arttı yani. Özellikle otizmli çocuklarda ya da mesela konuşmayan çocuklarda faydası olduğunu duyuyoruz hep. Gönderdiğimiz yerlerden iyi tepkiler geriye dönüşte alıyoruz yani.
Sen mutlu oluyorsunuz ama.
Tabii mutlu oluyoruz tabii. Tabii tabii.
Bunları duyduğunuz zaman. Ama çok da emek sarf ediyorsunuz burada. Yani çok ciddi yirmi beş tane deve var.
Emek sarf ediyoruz yani. Yaklaşık yirmi beş deve var. Evet evet.
Bunların bakımları, beslenmesi, yani bunlar çok zor işler gerçekten.
Tabii tabii kolay değil, kolay değil.
Sevmek lazım önce.
Tabii tabii. Abim var, e, İncirliova Belediye Başkanı. O da çok e, yani otuz yıldır bu işin içinde.
otuz yıl.
Tabii tabii o çok ilgilenir.
Evet.
Ben de yardımcı oluyorum.
Buradan beyefendiye de selamlarımızı gönderelim.
Tabii tabii tabii.
Yani destekleri, e, emekleri büyüktür.
Saygımızı sevgimizi gönderelim. Evet evet.
Nasıl ulaşım sağlayabiliriz peki?
Başkanımız iyidir.
Yani bunları sizden temin etmek isteyen misafirlerimiz özellikle.
Bizden temin etmek için e, bizim e, Kaya Kardeşler diye bir deve çiftliği internette bir e, adresimiz var. Orada telefonlarımız var.
Evet.
Her türlü ulaşabilirler. Kaya Kardeşler Deve Çiftliği diye.
Evet.
İnternetten ulaştığında üç dört telefon var orada. Ulaşıp biz e, çok rahat steril bir ortamda gönderebiliriz yani.
Evet. Peki siz hedeflediğiniz yerde misiniz Sadık Bey? Yani bu yola çıkarken buraları hallediyor muyduk? Hani bundan sonra neler olacak sizler için?
Ya diyorlar ya Cenab-ı Allah bir kapıyı kapatır bir kapı açar. Bize buradan bir kapı açtı Cenab-ı Allah. Biz bunun farkındayız. Buradan yürümek istiyoruz. Daha tam e, hedeflediğimiz yerde değiliz. Yani madem bu bir şifaysa ve çok iyi geliyorsa ve zaten son yıllarda şöyle bir şey de var.
Evet.
E, memlekette ilaçlar çok arttığı için ilaçlı ürünler ne bileyim.
Evet. Evet.
O yüzden e, ben de e, buna inanıyorum yani. Doğal ürünlere dönme hastalıklar adına özellikle faydası olacağına çok inanıyorum.
Tabii hedef de hayalde hiç bitmeyecek.
Hiç bitmeyecek, ileri doğru yürüyeceğiz inşallah.
Evet. Buradan son sözlerinizi alalım artık. E, röportajı yavaş yavaş sonlandıralım. Buyurun Sadık Bey.
Buradan Kanal Ege'ye çok teşekkür ederim bu röportaj için.
Çok büyük keyifti gerçekten sizleri. E, çünkü duyurmamız gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Bunların hepsi bir fayda.
Evet, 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 evet.
İnsanlığa fayda. Önemli olan konular. Biz herkesi buraya davet edelim.
Tabii inşallah. Teşekkür ederiz.
E, sizlerle tanışmaya en azından.
Herkes aradığında bize yardımcı oluruz. Tertemiz bir şekilde.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Sadık Bey.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Size de başarılar dilerim.
Hoşça kalın, sağ olun.